Selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. 7 Kasım Perşembe. Arkadaşlar bu video yayınlandığında büyük ihtimalle Cuma olacak. Hayırlı cumalar diliyorum. Cumanız mübarek olsun 2024. Arkadaşlar dün biliyorsunuz 4 tane farklı kuşun, yeni başlayan kuşun videosunu çekmiştim. Sabah geldim. Yani 10 gibi buradaydım. 10'u 20 geçe yavrular indikten sonra kirli takkalı dişi attım. O tam 1 saat 10 dakika uçtu. Dünkü ilk videodaki ilk kuş. Fena değildi. Yavaş yavaş form tutuyor. Biliyorsunuz dün ilk uçuşuydu. Bugün ikinci uçuşu. Şu anda da sarı boncuklu Arap dişi uçuyor. Daha önce sizlerle hiç videosunu paylaşmadım. Bir sıktayken falan böyle yeni kafayı kaldırdığında paylaşmıştım. Eğer gelirse onun videolarını çekeceğim. Aslında çok güzel bir kuş ama etrafta çok kuş uçtuğu için açılıyor gidiyor. Düzenli kurarsa çok güzel. Evet geldi arkadaşlar. Evet çok heyecanlı geldi. Zaten rüzgar da dağıttı oyunu. Şu karşıdan geldiğinde çok güzel oyunlar yapıyor. Bunu çıplak gözle izlemek lazım. Ama işte öyle bir şansımız olmadığı için mecburen. Dünkü bozda yine uçuyor arkadaşlar ya. Valla şimdi görünce tüylerim diken diken oldu. Nasıl bir uçma şeklidir anlamadım ya. Bakın ta ileriye doğru gidiyor. Neyse hayır mübarek gün. Arkadaşlar dediğim gibi Arap'ı, sarı boncuklu Arap dişi uçuracağım. Bugün Muammer abi evet yine geldi. Haydi oyna. Oynadı. 2, 3, 4, 5, 6. Güzel, çok seri. Güzel, aslında güzel de mesafe yapıyor. Dün çok güzel hırçınlaşmıştı. Bugün de iyi. Bak şu ana kadar iyi. Yeni kaldırdım zaten. Buçukta kaldırdım. 7 dakika olmuş. Hatta o kadar bile olmadı. Belki buçuğu da geçiyordur ya. Doğru, buçuğu geçiyordur. 2-3 dakika oldu ya. Bundan sonra kuş uçuramam. Muammer abi kupaya kuş uçuracak. Ona desteğe gideceğim. Bunun kaç tane videosunu yakalarsak onu sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz Perşembe 9.30, Pazartesi 9.30'da canlı yayınımız var. Kendi kuşlarımızdan sahiplendirme yapıyoruz. İlgilenen arkadaşları bekleriz. Çok güzel kuşlar var arkadaşlar. Yani güzel damızlıklar var. Biliyorsunuz ben de kuş çok. Hepsini de uçurup gösteriyorum. Hepsi de tıkır diyor. Güzel sizler de besleyin eğer ihtiyacınız varsa. Yavru almıyorum. Yumurta da almıyorum. Kuşları azaltacağım. Çünkü bakın gün yetmiyor yani. Yani gün 48 saat olsa, 2 tane de benden olsa yine yetiştiremez. 50 tane falan hazır kuş var.
Yapacak bir şey yok işte. Aldık yavruyu. Ha bir şekilde bu azalacak. Çoğalmayan canlı azalır arkadaşlar. Ölümlü çünkü. Bir şekilde de düşmanı da çok bunun. Geldikçe şu kuşu çekeyim. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Desteğini esirgemeyen tüm dostlardan. Tekrardan hayırlı cumalar diliyorum. Evet arkadaşlar, bir tane daha oyuna geldi ama rüzgar çok, bakın görüyorsunuz. Hayvan dünkü gibi değil. Biraz daha ısınsın bakalım ne yapacak. Aferin. Arkadaşlar ya bugün rüzgardı. Oydu buydu, kuşa tat vermiyor. Bakın kendini rüzgara bıraktı. Yoksa bu kuşun çok net oyunları var. Hadi in kızım in de gideyim ben de. Evet iniyor. Vallahi iyi yaptın ya. Çünkü etraftan kuş uçmuyor diye şey yaptım. Attım. O da çok kuş uçtu. Saat 12, ben gidinceye kadar bir olur. Aslında bir kuş daha uçurabilirim ama kuşun inip inmeyeceği belli değil. Evet indi arkadaşlar. Bir tane takkal var, bir de onu uçurayım. Bunu başka bir gün bir daha çekeriz arkadaşlar. Arkadaşlar o Arap'tan vazgeçtim. Perçemli bir yavru var. Dur ya. Perçemli bir yavru var. Bu geçen gün geceye kalan yavru. Kirli dişinin yavrusu. Eke'ye uçurduğum yavru yumurtadan sonra uçurduğum kirli dişinin yavrusu. Biliyorsunuz bunlardan iki tane de erkek uçurmuştum baharda. Şimdi kanatlarını bekliyoruz. Tamamlıyorlar. Bu da onların en küçük. Onlardan 6 tane aldım. En küçük yavrusu. İki tanesi de zaten yerde duruyor. Biri takka perçem, biri takkallaha orada duruyor. Evet. Çok güzel taklası var. Sıktan çıkmadı, <laughs> bir ara bunun kuyruğunu bağladı. Ağır bir devre geçirdi. Sağa sola konuyordu. Çok tüydeydi. Boynu cıbırdı. Ona bağlıyorum. Güzel bir hayvan. Bakın güzel hareketleri var. Annesi kadar güzel olursa, annesini yağmurda videosunu falan çekmiştim hatırlarsanız. O kuş. Bakalım inebilecek mi? Evet, geliyor. Rüzgar var. Rüzgar olmasa o güzel geldi. Hadi. Vallahi bir yere düşmeden de iniyor. Çünkü çok takla var. İniyor derken daha inmedi. İnmek üzere.
Evet. Olduğu yere düştü. Bunu uçurdum. Diğerlerini de doyurdum. Bu maşallah acayip uçtu ya. 10 dakika uçmadı. Kuşlar çabuk açtık herhalde. Neyse buna da şükür. Bu kadar uçtuğuna da şükür ya. Buna da özeneceğim. Yüksekte güzel fişekleri var. Bayağı güzel fişekleri var. Güzel bir kuş olur. Bunun babası biliyorsunuz kirlilerden. Annesi de kirlilerin kırması. Bir Arap'tan çıkma. Yani %75 yine kirliler oluyor. Perçem vermiş. 6 tane var bunlardan. Biri şu. Biri de şu takkalı olan. O erkek. Zannedersin bu da erkek. Bu dişi olabilir. Güzel bir yavru. Öbür kardeşinde daha bir numara yok. Bunun kardeşi de takka perçem. Takka perçemi çok sevdiğimiz için çıkıyor. Bu da bizim meşhur aynalı erkek. Uzun giden. Çok uzun gidiyordu bu biliyorsunuz. O da tüyünü bozdu. Kapakları falan hep atmış. Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Yani uçan kuşumuz çok arkadaşlar. Bakın burada bir kamyon kuş var. Yavrular. Zoom'da mı telefon bilmiyorum da. Her taraf kuş. Bunların şu eke gök. Kirli eke. Diğerleri yavru. Bunların hepsi tekte. Daha şu kutu da dolu. Bunların hepsi de hazır. Beyaz. Dünkü çektiğim beyaz. Kupaya uçurduğum kirli erkek. Dün ilk videosunu attığım kirli takkalı dişi. Şu çok güzel arkadaşlar. Dün döktürdü bu. Sarı boncuklu yeni indi. Şu kirli aynalı uçmamış. Kanat bekliyorum onu. Bir de Arap takkalı var. Onun da kanatlarını bekliyorum. Şu da hazır. Biliyorsunuz. Dumanlar hazır. Üstteki dişi hazır. Hepsi hazır bunlar.